Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Bugün 3 Mayıs Cuma ve ABD tarafından uzun zaman sonra güzel bir veriyle karşılaştık. Bugün saat 15.30'da Türkiye saatiyle tarım dışı istihdam verisi açıklandı ve birazdan ekranda da göstereceğim. Güzel bir veriyle karşılaştık. Uzun zaman sonra bu veri gerçekten böyle biraz su serpti piyasadaki o kırmızı görüntüye ve şu anda baktığımız zaman Bitcoin anlık olarak güzel bir yükseliş yaptı bu verinin etkisiyle. Orta uzun vadede de açıkçası zaten beklediğimiz gibi o 100 bin dolar üzerini hedeflememizin sebebi olan bu faiz indirimleri, farklı makroekonomik verilerin güzel geleceğini düşünüyorduk zaten. Bu veri de onların öncüsü olabilir. Bu videomuzda Bitcoin orta uzun vadede neler yapabilir, kısa vadedeki bu yükselişini ne kadar sürdürebilir ve genel olarak bu veriyle birlikte hem Bitcoin hem diğer altcoin'lerde ne gibi bir gidişat görebiliriz? Hızlıca bunları inceliyoruz hem grafik hem temel veriler üzerinden. Evet, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere kanalımızda sürekli yeni videolar, farklı içeriklerle karşınızda olmaya çalışıyoruz. Zaman zaman ön satışlar, airdroplar, anlık piyasa incelemeleri, haber duyuruları gibi farklı içeriklerle sürekli bir şekilde karşınızda olmaya çalışıyoruz. Bu tarz videolardan anında haberdar olabilmek için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızla da bize çok güzel destek ve motivasyon veriyorsunuz. Bunu da mutlaka söylemiş olayım arkadaşlar. Şu anda baktığımız zaman hemen geliyorum, 15.30'da tarım dışı istihdam verisi normalde beklenti 238K iken ve önceki istihdam verisi 315.000 iken şu anda 175K olarak açıklandı. Ve bu da doların gücünü oldukça düşürdü arkadaşlar. Doları zayıflatması da piyasaların genelini olduğu gibi riskli piyasa olarak gördüğümüz kripto paraları da epey güzel bir şekilde yukarı yönlü ittirdi diyebiliriz. Ve bu veri açıkçası ABD'nin Fed'in yakın zamanda faiz indirimine gitme olasılığını yükseltti. Ve faiz indirimleri biliyorsunuz biraz gecikti. Bu da Bitcoin'de son zamanlarda yaşadığımız düşüşün aslında en temel nedeniydi. Ve bu durum yaşanırken de yani hem Bitcoin'in düşüşünü hem de dominansın yükselişini, yani altcoin'lerdeki paranın da Bitcoin'e akmasını buna sebep olan durum da aslında bu faiz indiriminin gecikmesiydi. Ve bu durumda açıkçası kripto paralarda bir süre daha can sıkmaya devam edecek gibi duruyordu. Ancak şu anda bu istihdam verisi açıkçası epey pozitif geldi ve en azından kısa vadede Bitcoin'e bir can suyu verdi. Bundan sonraki gidişatı grafik üzerinden hemen gösteriyorum. Ancak öncesinde arkadaşlar şu anda Gate.io borsası ile çok güzel bir kampanyamız var ve devam ediyor. 100 kişiyle sınırlı. Kontenjanı dolmadan hemen kayıt olmanızı ve 20 dolar çekilebilir nakit ödülünüzü almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şartlar çok basit. 100 dolar yatırıyorsun. Öncelikle açıklama kısmındaki linkten kayıt olman gerekiyor. 100 dolar yatırıp bir tane işlem açman karşılığında 20 dolar nakit cash çekilebilir bir ödül kazanabileceksin ve 100 kişiyle sınırlı dediğim gibi.
Şimdi hızlıca grafiklerimizi incelemeye geçiyoruz. Şimdi ilk olarak Bitcoin'e baktığımız zaman 4 saatlik grafikte gördüğünüz üzere tam böyle 56.500'e kadar birkaç iğne attıktan sonra tekrar buradan güzel bir yükselişi yakalamıştı. Ancak burada bu veri gelmemiş olsaydı Bitcoin şu anki gidişatta açıkçası buradaki gri kutuyu muhtemelen kıramazdı ve buradan yediği redle tekrar aşağı yönlü daha sert hareketlerine devam edebilir gibi duruyordu. Ancak şu anda bu istihdam verisinin verdiği bu açıkçası biraz iştah kabarttı piyasalarda ve bunun verdiği bu etkiyle birlikte Bitcoin buradaki düşen trendi tekrar temas edebilecek duruma geldi. Bundan sonrasında beklentimiz şu yönde. Yani iyi bir gidişat istiyorsak şunların yaşanması gerekiyor. Bu veriler devam etmesi ve bu tarz haberlerin de yine piyasaya oldukça sık bir şekilde düşmesi gerekiyor. Ama tabii ki en nihayetinde Bitcoin veya herhangi bir parite veya herhangi bir piyasa yine en nihayetinde yapması gereken neyse onu yapar arkadaşlar. Haberler bunlara birer araçtır. Bunlar için yani fiyatın gitmek istediği yer neresi ise haberler fiyatı oraya götürmek için çıkar. Olumlu veya olumsuz. Yani bugün olumlu bir veriyle karşılaştık. Yarın bir yerden birisi çıkar, adı sanı duyulmamış birisi saçma sapan bir şey söyler ve Bitcoin'de bir düşüş görebiliriz. Veya farklı bir yasaklama gelir, farklı bir dava muhabbeti çıkar. Aynı son zamanlarda Binance eski CEO'su CZ'nin yaşadığı gibi farklı bir durum yaşanır ve düşüş yaşayabiliriz. Ancak şu anda ben genel olarak sadece teknik bakımdan Bitcoin'in bir dip daha yaşamasını oldukça muhtemel görüyorum. Burada Bitcoin'in benim Bitcoin'deki düşüş beklentimin iptal olması için açıkçası burada trend yapısı bildiğiniz üzere düşük dipler, daha düşük dipler ve daha düşük tepeler oluşturarak ilerler. Burada bir önceki tepesi olan 64.000 65.000 dolar seviyesinin üzerinde Bitcoin kalıcılık sağlayabilirse evet, ben derim ki düşüş beklentim iptal oldu ve aynı zamanda ondan sonra da 56.000 doların altına sarkmadan 50 ya da hatta 60.000 doların altına fitiller gelmeden buralarda yine bir düşüş yaşasa bile buralarda tutunmayı başarırsa eğer ben Bitcoin'e dönüş sinyali alındığını ve buralardan kademeli alımlar yapılabileceğini söylerim arkadaşlar. Kendim de epey güzel miktarlarda alım yapmaya özen gösteririm. Şu anda hiç kripto para yatırımı olmayanlar için bence hala güzel seviyelerdeyiz. Buradan çünkü ben en fazla 52.000'e kadar bir düşüş yaşayabileceğini düşünüyorum ki bu da yani şu anki seviyeden bile yaklaşık %15 civarı bir düşüş yapar. Buradan zaten bir kademe alım yapan birisi toplamda 3 kademe alım yapmayı ben her zaman tavsiye ediyorum ve en doğru alım yönteminin bu olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde bence kripto para yatırımlarınızda kademeli alımlarla bu şekilde hareket edebilirsiniz. Diğer taraftan dediğim gibi tarım dışı istihdam verisi genel olarak ekonomi adına biraz olumsuz bir haber olsa da bu da para birimini yani doları güçsüzleştiriyor ve dolar endeksinde de gördüğünüz üzere çok uzun zamandır devam eden yani yaklaşık 2 aydır gördüğümüz bu yükselen trendi aşağı yönlü kırdı. Ve burada Destek bölgesi olarak da önceki çok sağlam direnç bölgesi olarak bakın ne kadar sağlam çalışan bir bölgeydi ki bu direnç bölgesi sonrasında şurada da zaten desteğe dönmüştü. Şu anda destek seviyesi olarak çalıştı. Burada yukarı yönlü hareketlerin artık buradan gelebileceğini, doların yine bir tık kendini koruyacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi ne veriler gelecek, ne haberler gelecek, bunları da sürekli an beyan takip etmek durumundayız. Aynı şekilde Nasdaq'ta arkadaşlar Bitcoin gibi bütün piyasalar çok güzel hareketler yaptı ve Nasdaq'ta buradaki yükselen trendini devam ettirdikten sonra buradaki beyaz gri kutuda önemli bir direnç bölgesiydi ve güzel bir şekilde üzerinde kalmaya şu anda çalışıyor. Bu kutu daha önce de destek ve direnç olarak defalarca çalışmış önemli bir bölge arkadaşlar. Bu seviyeler şu anda Nasdaq için de önemli. Global piyasalarda ilgi duyanlar bu grafikleri de mutlaka inceleyebilir. Diğer taraftan total grafiğimiz. Total bildiğiniz üzere kripto para piyasasının toplam değerini gösterir ve Bitcoin'in yükselişiyle birlikte zaten burada da bir yükseliş gördük. Yine Bitcoin'le benzer bir grafik, zaten çok farklı hareket etmiyor. O yüzden çok detaylı değinmiyorum. Ancak Total 3 grafiği Bitcoin ve Ethereum dışındaki diğer bütün kripto paraların piyasa değerini temsil ettiği için altcoin yatırımı yaparken mutlaka incelenmeli. Bu açıdan da Total 3 grafiği şu anda direnç bölgesinde. Burayı aşması durumunda altcoin'lerde de güzel hareketler göreceğiz. Ancak şu anda yeni girişler için bir tık riskli bir durumda olduğumuzu söyleyebilirim. Özellikle de 662 milyar dolar seviyesine gelirse buradan altcoin'lerde short kovalayacağımı net bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Genel olarak piyasanın genel görünümü bu şekilde. Umarım yararlı ve güzel bir video olmuştur. Tekrar hatırlatmakta yarar görüyorum. Gate.io borsası ile işbirliğimiz kapsamında şu anda açıklama kısmındaki linkten kayıt olan ve 100 dolar yatıran, bir işlem açan herkes 20 dolar çekilebilir şartsız koşulsuz hediye kazanıyor, ödül kazanıyor. Bu ödül için de dediğim gibi açıklama kısmında tüm detaylar mevcut. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni ve yorumlarınızla bizlere destek ve motivasyon vermeyi unutmayınız. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.